Tanjant alfa çarpı kotanjant alfa eşittir 1'dir. Burada dikkat edilecek kısım şu açıların aynı olması. Yani tutup da tanjant 30 çarpı kotanjant işte 40 1'e eşit değildir. Bu içerideki açıların aynı olması gerekir. Bazen sorularda dikkatten kaçacak şekilde alfa yerine şuraya teta falan alabiliyorlar. Buna bir dikkat edelim. Soru 13'te bu eşitliği kullanalım. Bir eşitlik verilmiş. Tan kare x artı kotanjant kare x'in değeri soruluyor. Kare sorulduğu için şurada eşitliğin iki tarafının karesini alalım. Direkt alıyorum, birincinin karesi. Birinci ile ikinci çarpımın iki katı. İkincinin karesi kime eşitmiş? 9'a eşitmiş. Şu çarpım dikkat ederseniz açılar eşit x x. O halde bu çarpımın eşiti 1'dir. O halde şurası 2'dir. 2'yi sol tarafa atarsam buranın eşiti 7 olarak elde edilmiş olur.